Bugün durup kendime kızdım biraz. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Sus dedim, sus dedim, etme itiraz. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Gittin de aldın iki kuzu kelle. Almadan önce bari biraz belle. Evde köz mü var ki üstünü yelle. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Çok yazık ona verdiğim paraya. Pişmedi kuzular gitti araya. Bir daha da hiç gitmem ben oraya. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Olur olmaz her şeyleri alırsın. Azı bilmez hep çoklara varırsın. Teksin elin biraz aza alışsın. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Dinle Bülent abini, dinle onu. Yemek yapmak tam da onluk bir konu. Bir dinlesen böyle olmazdı sonu. Dedim her şey senin yüzünden oluyor. Dedim her şey senin yüzünden oluyor.